هل للعلا للمرء من سبل كما نور الكتاب هداية الحيران؟ اقرأ ورتل وارق في تلك السماء جنات عدن.
Yani Allah'ın dininde doğru yolu değil de eğrilik varmış gibi gösterirler. Yani dini eğip bükerler. Kısacası dini ne yaparlar? Eğip bükerler. Yok mu şu an? Var. Dini eğip bükenler yok mu? Var. Mesela örnek verebiliriz. Mesela kim bunlar? Örneğin mesela bunlardan örnek verebiliriz. Bunlar tevhidi hakkıyla mesela beyan etmeyenler. Dini eğip büken insanlar. Şirki süsleyip güzel gösterenler. Faizi helal bir kazanç gibi tanıtanlar. Zinaya ticaret bulaşmadığı müddetçe helaldir diyenler. Kazdan, tavuktan kurban olur diyenler. Kurban bir ibadet değildir, sadece bir semboldür diyenler. Doğru mu değil mi? Tağutlara karşı tavır takınmayan kurumlar. Bütün bunları ortaya koyduğumuz zaman ne anlarız? Elbette bu insanlar Allah'ın dinini eğip büken insanlar. Doğruyu, gerçeği anlatmayan, hakkı olduğu gibi öğretmeyen, Kur'an ve sünnetin emrettiği gibi öğretmeyen insanlar. Ve yebgûneha ivacen. Ne demek ivacen? İvac yani eğmek, bükmektir. Ne yaparlar? Allah'ın dinini eğer büker, hevalarına, arzularına uygun bir hale getirirler. Hatta peygamberin sünnetini, peygamberin yolunu devre dışı bırakırlar. Hevalarını, arzularını bir din gibi insanlara lanse ederler. Veya küfür ve şirk kanunları meşru bir kanun gibi müminlere empoze ederler. Şer'i olmayan emirleri ve yasakları Allah'ın emretmediklerini, peygamberin buyurmadıklarını insanlara sevdirirler. Bu da doğrudur derler. Yani özgür bir birey olma adına Allah'ın yasaklarını çiğnerler. Ehli kitaba sevgi duyarlar, mecusilere sevgi duyarlar, laiklere muhabbet duyarlar, komünistleri severler, dinsizleri severler. Bunlar da insandır derler. Hümanizmi, insancılığı öne çıkartırlar. Ne var? Yahudi de bir insan canım. Ne var? Hristiyan da bir insan canım. Dolayısıyla bunları da sevmek gerekir derler. Allah'ın dinini saptırmaya çalışırlar. Oysa ki Allah kitabında وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَ حَتَّى تَتَّبِعْ مِلَّتَهُمْ. Yahudi ve Hristiyanlar sen onların dinlerine tabi olmadığın müddetçe ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden razı olmazlar.
Senden razı olmazlar. Ta ki onların dinlerine, küfürlerine, şirklerine, sömürülerine, zulümlerine, katliamlarına, kan dökmelerine, içkilerine, kumarlarına, zinalarına boyun eğersin. Onlarla beraber aynı masada oturursun. Onlarla beraber aynı askeri sahalarda beraber olursun. O zaman onlar senden razı olurlar. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Allah diyor razı olmayacaklar. وَلَنْ تَرْضَ. Yani razı olmayacaklar. Ne demek? Asla razı olmayacaklar. Ta ki siz onların dinlerine uyduğunuz müddetçe sizden razı olacaklar. O halde kardeşlerim, tüm bu saydıklarımıza binaen yeniden başa dönüyorum. O kafirlere lanet edildi. Neden dolayı? Bir, اَلَّذِينَ يَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللّٰهِ, Allah'ın yolundan alıkoyarlar. وَيَبْقُونَهَا عِوَجًا, ve Allah'ın dinini eğip bükerler. Hemen ayetin devamında bak Allah haber verdi. وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ. Ahiret gününe de inanmazlar. Zaten inansalardı Allah'ın şeriatına inanırlardı. Müminler gibi giderlerdi. Namaz kılarlardı. Ahirete inanmadıkları için, hesap gününe inanmadıkları için de Allah'a asilik ettiler ve isyan yolunu seçtiler. Bakın sadece bu ayette 3 tane kafirin sıfatından Allah haber verdi. Bir, Allah yolundan alıkoymak. İki, Allah'ın dinini eğip bükmek.
هل للعلا للمرء من سبل كما نور الكتاب هداية الحيران.
Üç, ahiret gününe iman etmemek. Devam edelim. Senden razı olmazlar.
اقرأ ورتل وارق في تلك السماء، جنات عدن ما رأت عينان.
Senden razı olmazlar. Ta ki onların dinlerine, küfürlerine, şirklerine, sömürülerine, zulümlerine, katliamlarına, kan dökmelerine, içkilerine, kumarlarına, zinalarına boyun eğersin.
كلماته طهر وطوق هداية، يحيي غريقا ميت الوجدان.
Onlarla beraber aynı masada oturursun. Onlarla beraber aynı askeri sahalarda beraber olursun. O zaman onlar senden razı olur.
عبر وأمثلة وإعجاز ترى يسبي العقول بحكمة وبيان.
وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Allah diyor razı olmayacaklar.
يا صاحب القرآن، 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 يا بدر الدجى، أشجى الليالي صوته الرباني، بتلاوة يشفي العليل خشوع.
وَلَنْ تَرْضَ. Yani razı olmayacaklar. Ne demek? Asla razı olmayacaklar. Ta ki siz onların dinlerine uyduğunuz müddetçe sizden razı olacaklar.